Bismillahirrahmanirrahim. İze semâ'un şakkat. Tasaddaat ve teşakkakat. Gök yarıldığı zaman, parçalandığı zaman. Anlaştın? Yani onda şeyler açıldığı zaman. Bejin. Şukuk. Yarıklar yani. Ve ezinet li rabbiha semi'at ve ata'at ve ecabet rabbaha ilel inşikaki. Tabi öyle yarıldığı zaman ve Rabbine teslim olduğu zaman. Yani semi'at. Demek bu da ezinet lehu yani semi'at lehu. Yani semi'at li rabbiha. Yani Rabbinin bu emrini dinlediği zaman. Ve ataat itaat ettiği zaman. Ve ecabet rabbaha ile inşikaki. Anlaşıldı mı? Yani e, yani o yarılmak için o Rabbine cevap verdiği zaman, yani bu o zaten vermek zorundadır. O, o, ona şey ettiği zaman, ona cevap verdiği zaman, yani velem tebe velem temtene, yani e, men edilmediği zaman, yani şey etmediği zaman, yani e, yani isteksizlik yapmadığı zaman, men olmadığı zaman bu şeyden, bu emirden. Tamam. Ve hukkat ve hukka leha en tesma'a ve tuti'a li emrillah. Zaten Allah'ın emrine itaat etmesi, Allah'ın emri dinlemesi de onun hakkıdır. He? Niye? İzhiye masnu'atun marbubetun lillahi teala. Çünkü bu yaratılmıştır Allah tarafından ve terbiye edilmiştir Allah tarafından. Yani Allah tarafından kurulmuştur. Onun için zaten yani bu Allah'a cevap vermesi, Allah'ın emrini dinlemesi onun şeyidir, onun hakkıdır. Mefhum?
Evet.
Ve izel ardu müddet. Yer uzandığı zaman, uzatıldığı zaman. Anlaşıldı mı? Yani busitet, serildiği zaman. Ve suviyet intikaki cibaliha ve kulli emetin fiha. Yani ve suviyet düzeldiği zaman, düz olduğu zaman. Nasıl? İntikaki cibaliha, yani dağların kaldırılması, ve düketli cibal deken daha önce geçmişti ya. İndikak o indekkenindir. İndekke. Onun lazımisidir. Dekken lazımisidir. Anlaşıldı mı? Yani dağların giderilmesiyle yer düzeldiği zaman ve kulli emetin fiha ve onda olan her yükseklik. Emet yani girik, girik yani öyle şey tepecikler. Anlaşıldı mı? Ya da büyük tepeler de olur. Yani daha fazla küçük tepelerde kullanıyorlar. Yani sonuçta yani o tepelerin düzeldiği zaman. Mefhum?
El emet el mekanul murtefi. Bak ve kâle Ebu Amr ve tilalu sigar. Ve khudun ta'avec ve da'emte inhifadın ve irtifa'an. Aslında burada yani geneldir. Yani öyle sadece ufak olanlar değil. Yani yükseklikler. Küçük olsun, büyük olsun. Daha fazla da küçüklerde kullanılır. Anlaşıldı mı? Ama burada makam, buradaki makamdan e, anlaşılan yani yükseklikler. Mefhum? Tabi cibali cibalden sonra onun gelmesi biraz cibaldan ufak olanlar kal, kalmış oluyor o yükseklikler. Ve elkat ma fiha ve yer içindekini dışarıya attığı zaman yani remet ma fi cevfiha minel kunuzi vel mevti. Yani fiha demek kelam ala hasbi mudaftır. Yani fiha mı fi cevfiha. Yani içinde olan o hazineler, ölüleri yer attığı zaman. Ve tehallet yani ve hallet gayetel hulu. Son derece boşaldığı zaman. Tabi o son derecede boşaldığı zaman nereden anlaşılıyor? O gayeti niye, nereden çıkarttı? Şimdi tehelle, tehella yetehelladır. Tasadda yetasadda.
Evet.
Tefaül babidir. Bazen tekellüf için gelir. Yani öyle boşalmak için zorlandığı zaman. E, zorlanması nedir? Yani iyice kendini boşalttığı zaman. Oradan anlaşılıyor. Tekellüften anlaşılıyor. Zaten şimdi gelecek. Hatta lem yebqa şey'un fi batiniha ta ki bir şey onun içinde kalmayıncaya kadar. Keenna tekellefet bak. Aksa cühdiya fil hulvi. Sanki öyle o şeyde yani boşalmada son cühdünü, son takatini yani en son takatini zorlayarak yapmıştır. Yani kendini boşaltmıştır. Onun için dedi zaten ve hallet gayetel huluvi yani son derece boşaldığı zaman. Peki bu yaş hat. İçeride içen var mı la? Yoksa lur dikişin. Zeyde pina. Bana çıt ki. Kunik munke çıkarat için çavat ki. İsmailleri mi içiyorlar? Kaçar böyledir ha. Yukalu tekerremel kerimu yani bu mesela tekellüf için geliyor mu bu tefa, tefaül babi? Dedi denilir ki tekerremel kerimu izâ belaga cühdehu fil kerem bak. Yani cömert olan yani cömertlik yapmakta, yapmakta kendini zorladı. Ne zaman denilir bu? İzâ belaga cühdehu fil kerem. Eğer yani tam yani cömertlikte yani elinden geleni yapınca tekerremel kerimu denilir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani belaga cühdehu fil kerem yani artık zor, zorlanacak duruma ulaştı. Yani elinde geleni yaptı. Ve tekellefe bak fevka ma fi tabi'i. Tabi, yani onun tabiatında olanın fazlasını yaptı. Onu yapmak için zorlandı.
Ve ezinet li rabbiha fi ilqai ma, tabi dedik ve, ve idel ardu müddet sema ile ilgili dedik ya ve ezinet li rabbiha ve hukkat, yani sema Rabbine cevap verir ve onun hakkıdır cevap vermek. Şimdi yerden bahsederken dedi ve ezinet li rabbiha ve bu yer Rabbine itaat etti, kulak verdi. Fi ilqai ma fi batniha ve tehalliha, yani içindekini dışarıya çıkartmakla ve boşalmakla, anlaşıldı mı? Ve hukkat, ve onun hakkıdır bu zaten. He? Yani hiye hakikatun bi en tenkade ve la temteni'a. Yani Allah'a boyun eğmesi ve e, men olmaması, anlaşıldı mı? Yani yap, yapmamazlık yapmaması e, onun onu, ona layık olan odur. Ona ona hakikat olan, yani ona layık olan odur. Burada hakikat yani cediretün. Mefhum? Ve hudife cevabu izâ, İzan cevabı hasfedilmiş. Burada, burada izâ şartiyedir buraya kadar.
Evet.
Anlaşıldı mı? Cevap nerede? Dedi hasfedilmiş. Liyezhebel mukaddiru kulle mezheb. Ta ki takdir edecek kişi istediğini takdir etsin. Anlaşıldı mı? He? Yani artık aklına ne geliyorsa böyle olduğu zaman mesela diyecek e, mesela laqal insanu kedhahu alimetil insanu ma, ma yuf'alu bihi ya mesela nedimel insanu ala ma fealehu, yani istediğini, yani uygun olan ne varsa takdir edebilsin diye. Mefhum? Hmm. Ev iktifa bima ulime fi misliha min sureti tekvir ve infitar. Daha az önce İde şemsu küvirette geçti. Orada zaten cevap vardı. İde seman fartarat geçti. Orada şey vardı. Anlaşıldı mı? Cevap vardı. O onunla yetindi. Yani onların benzerleri burada da takdir edilebilir. Mesela herhalde alime geçmiştir. Anlaşıldı mı? Alimet nefsün ma tes'a geçmiş birisinde. Oraya bakarsınız. Anlaşıldı mı?
Evet.
Orada cevaplar orada alimet herhalde geçmiştir. Yani ev iktifâ bima ulime fi misliha, yani benzerinde bilinenle yetinmiştir. Benzerleri ne? Min sureti tekviri ve infitar. Tekvir ve infitar surelerinde. İde şemsu kuviret nedir orada? İde saman fataret. Değil mi Cem Bey?
Evet.
Hemen alimet herhalde. İde şemsu kuviret, İde saman fataret.
Böyle.
E onlardan birisini bulun, cevabı bulun. Herhalde alimet, herhalde alimet gelir.
Alime.
Herhalde bak alimet mi? Bize onu tavsiye etmeye çalışıyor.
Alimet.
Alimet ne?
Alime. Nefsun ma kaddarat ve ahtarat.
Alimet nefsü ma kaddemet ve
O hangisinde?
Ve infitar.
İnfitar tekvirde nedir? İze, İze şemsu kuviret. İze nücumun kederet. O da alimet nefsi makıldır. O da herhalde alimettir ama alimet ne?
Alimen nefsun ma ahdaret.
Ma ahdaret.
Evet.
Tamam. Tamam.
Nasıl dedim?
Ev cevabuhu ya budur yani onlarda zaten geçmiştir. Alimet nefsün ma ahdaret birisinde birisinde alimet nefsün ma kaddemet ve aharet miydi? Ya bunlardır.
Evet.
Ev cevabuhu ma delle aleyhi femulaki. Ya da izanın cevabı burada mülakihin delalet ettiği. Mülaki olmaz. Anlaşıldı mı? Onun delalet ettiği. Tamam. Ey ize semâun şakkat lâkal insanu kethahu. Tamam. İnsan o yani ceza kethihi. O çabasının karşılığını görecek. Tamam. Onun çaba cezası o, bu da kela ala mudaftır. Yani ketha yani ceza kethihi. Anlaşıldı mı? O kethe şeydir. Yani öyle çalışıp yorulmasıdır. Yani o, o onun karşılığını görecek. İyilik işlediyse mükafat görecek. Kötülük işlediyse ceza görecek. Mefhum?
Evet.
Hmm. İyi. Bu bitti. Ya eyyuhel insanu. Bu hitabın cinsi. Bu insanın cinsine hitaptır. Ey insanlar. Anlaşıldı mı? Cins tabi umum ifade eder. İnneke kadihun ila rabbike kethen diyecek. Yani cahidun ila likai rabbike. Yine mudaf kelam mudaf hasfi üzerinedir. Sen Rabbini de karşılamaya karşılayıncaya kadar çabalıyorsun, çalışıyorsun. Kethen yani o tabi tekittir. O mef'ul mutlak da tekit içindir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani kendini yoruyorsun çalışıyor çalışarak. Tabi lika rab, lika ila likai rabbike'den maksadına yani vehu'l mevt. Yani ölüme kadar çalışıyorsun. Mefhum? Ve ma ba'dehu ve ölüme kadar ve yani tabi burada lika ölüm ve ma ba'dehu ve ölümden sonra minel halil messeleti bil lika yani lika benzeyen durum. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani el, el mesele bil lika demiş mesele el müşebbehe bil lika. Anlaşıldı mı? Ee, yani hulasa Allah'la Allah yani e, Allah'a karşılaşıncaya kadar burada e, Allah'a Allah'la karşılaşıncaya kadar ölüm yani ölüme kadar ve ölümden sonraki durumlar. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani lika benzeyen durumlar. Şimdi onlarla karşılaşıyorsun sanki bak karşılaşmışsın gibi. E
Femulâkîhi.
yok, devam ediyor. Tamam. Femulâkih. İnneke kâfin rabbike kethen. Sen çabalıyorsun. Femulâkihi. O kethe, ketheyle karşılaşacaksın. Yani o çabanı yani onun cezasını göreceksin. Anlaşıldı mı? Onun karşılığını göreceksin. Onun için ad-damiru lil kethi. Femulâkiye femulâki el keth. Keth nedir? Ve cühüdün nefsi fil amel. Yani çalışmakta nefsi yormaktır. Anlaşıldı mı? Eline gelen yapmaktır. Vel keddu fihi. Anlaşıldı mı? Yani cehdün nefs vel keddu fihi yani yine şeydir. Çabalamaktır. Yine yani çalışmaktır. Hatta yüettire fiha ta ki nefste tesir bırakır, etki yapar. Yani o kadar çalışıyorsun, sen çalışman senin yüzünde gözüküyor.
Vel muradu cezaul kedh. Tabi femulaki yani femulaki cezael kedh. O kedhin karşılığıyla karşılaşacaksın. O çabanın. Onun karşılığı in hayren fe hayrun. Yani kâne kedhuke hayren fe cezauhu hayrun. Ve in şerren yani kâne kedhuke şerren fe cezauhu şer. Karşılığı o zaman azaptır. Ve kile lika'ul kedhi kedhi liqa'u kitabin fihi zâlikel kedh. Yani fe, o, o kedhle karşılaşacaksın. Yani o kedhin sen o çabanın, o amelin, o çalışmanın içinde olduğu dosyayla karşılaşacaksın. Sen dosya sana verilecek ya. Yani o, o, o zaman o kedhle yani o çabanla karşılaşacaksın. Çünkü hepsi sen o defterinde, o dosyanda kayıt, kayıtlı olacak. Yedullu aleyhi kavluhu buna delalet eder. Fe emma men utiye kitabehu biyemini diyor ya. Kitabı sağında ona verilen kişi fesevfe yuhasebu hisaben yesira gelecek. Mefhum?
Evet.
Ey, yani fe emma men utiye kitabehu biyemini ey kitabu amelihi. E demek ki orada da dosyadır. O zaman o kedhle karşılaşacak yani o dosyayla karşılaşacak. Kedhin, çabanın, amelin, çalışmanın içinde bulunduğu o, o sayfalar. Fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Tabi kitabı sağda verilen o ileride anlaşıldı mı? O diyor burada ileride değildir. Seyda diyor burada tekit içindir. Tamam.
Hı.
Yuhasebu hisaben yesira aslında ten, tenfis de denilebilir. Yani çünkü ahiret daha gelmemiş ya. Anlaşıldı mı? Ona yönelik de şey edilebilir. O yesir bir şekilde yani yani kolay bir, bir hesapla hesaplanacak. Yesir yani kolay, rahat. Anlaşıldı mı?
Hı.
Yani sehlen heyinen kolay ve o da heyinen de kolaydır.
Hı.
Ve o da nedir? En yucaza alel hasenat yani iyilikler üzerinde, iyiliklerden dolayı mükafat alacak ve yutecaveze ani seyyiat. Kötülüklerden de vazgeçilecek. Hesab-ı yesir budur. Yani denilecek ki bak iyilik, iyiliklerin bunlardır, kötülüklerin bunlardır. İyiliklerin karşılığı cennettir. Kötülükleri de affettim. Allah diyecek. Hesab-ı yesir budur. Ve fil hadis, hadiste demiş ve men yuhaseb yuazzeb. Hesaba çekilen azaplandırılır. O hesabı yesir o zaman hesaba çekilmek değildir. Sadece arz edilecektir. Yaptıkları ona arz edilecek ve affedilecek.
Evet.
Tamam. Çünkü eğer gerçekten hesaba çekilse o yuazzeb. Fekile fe eyne kavluhu fesevfe yuhasebu hisaben yesiren. Eğer men yuhaseb yuazzeb ise hadise karşı denilmiş ki o zaman Allah diyor fesevfe yuhasebu hisaben yesiren. O, o kişi şey olmayacak. Azaplandırılmayacak, cezalandırılmayacak. O zaman Resulullah demiş ki zalikumul ard. O hesabı yesir hesap değildir. O arzdır. Sadece sunulacak ona amelleri. Men nukşe fil hisabi uzzib. Anlaşıldı mı?
Hı.
Hesapta münakaşa edile, edilecek kişi yani onunla hesap görecek kişi o kesin cezalandırılır. Anlaşıldı mı?
Hı.
Demiş bu arzdır. Bu hesap da Hazreti Ayşe bunu sormuş aslında. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş men husibe heleke bir rivayette. Hesaba çekilen helak olur. Cehenneme gider. Hazreti Ayşe diyor o zaman Allah diyor fesevfe hasab hisaben yesiren. Resulullah diyor Ayşe innema hiyel ard. Bu arzdır. Yani amelleri sada ona sunulur ve ciddi bir şekilde hesaba çekilmez. Tamam. Ve kıyamet günü mesele hesabı hafi olacak kişilerin başında namaza dikkat eden, edilen, edenler gelir. Resulullah diyor namaza dikkat edin beş vakit namaza. Dikkat eden hesabı hafif olur. Tamam. Ve yenkelibu ila ehlihi mesrura. Bu kişi yani yenkelibu ehli kendi aşiretine inkanu müminin eğer aşireti mümin ise onlara gidecek. Ev ila ferikil müminin ya da müminlerin e, gruplarına gidecek. Ev ila ehli fil cenneti minel hurin ya da hurilerin yanına gidecek. Hale kevnihi mesruren yani ferihan. Böyle sevinç içinde. Mefhum? Bese. He? Bese. Ama men utiye kitabehu vera'a zahrihi. Burada duruyoruz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.